Selamlar herkese. Tiger eğitim videomuzun bu videodaki konusu konsinyeler. Satış ve satın alma bölümündeki hareketlerin altında satın alma irsaliyeleri ve satış irsaliyeleri pencerelerinde fiş türü olarak konsinye giriş, konsinye giriş iade veya satış irsaliyeleri altında konsinye çıkış ve konsinye çıkış iade irsaliyesi türlerini görürsünüz. Şimdi bunların ne demek olduğunu örnek üzerinde anlatacağız bu derste. Konsinyelerin sipariş veya faturalarda bir karşılığı yoktur. Yani konsinye siparişi veya konsinye faturası diye bir ayrıca fiş türü göremezsiniz. Sadece irsaliyesi vardır. Şimdi konsinye demek aslında emanet malzeme gibi düşünebiliriz. Sizin bir ürününüz var. Bunu X şirketine diyorsunuz ki bu ürünleri ben sana göndereyim. Sen bunları vitrinine koy. Benim yerime satışını yap. Satışını yaptıktan sonra da ben sana bunu fatura ederim. Yani emanet olarak veriyoruz. Eğer ki o tarafta satışı yapılırsa karşı tarafa fatura ediyoruz. Satışı yapılmazsa bunları kendimize geri alabiliriz. Şimdi bunu bir örnek üzerinde açıklayalım. Öncelikle işlemi yapmak için ayrı bir malzeme kartı açalım kendimize. Böyle kısa olması açısından koduna K1 diyorum. iPhone şarj aleti diyelim malzememizin ismine. Bunu kaydettik. Şimdi buna biraz stok girelim. Malzeme yönetim fişlerinden devir fişleriyle K1 stoğuna 100 adet giriş yapalım. Şimdi malzeme ekranıma geldim. Şu anda benim elimde bu üründen 100 adet var. Şimdi ben bu ürünlerin 50 tanesini firmaya konsinye ile çıkış yapacağım. Yani emanet olarak bir firmaya bu malzemelerden 50 adet göndereceğim. Cariye K1 kodunda 50 adet, herhangi bir fiyat girmeden direkt sevk irsaliyesi gibi konsinye çıkış irsaliyemi giriyorum. Şimdi tekrar malzeme ekranına döndüğümde gerçek stoğum 100, fiili 100, sevk edilebilir 100'dü. Konsinyeye girdikten sonra durum ne oldu? F5'e basıyorum. Bakın gerçek stoğum hala 100. Yani bu ürünün 100'ü de bana ait. Ama fiili stoğum 50'ye düştü. Çünkü 50'sini emanet olarak başkasına verdim. Geriye sevk edilebilir olarak elimde 50 tane kaldı. Konsinye çıkışlarımın da ayrıca 50 olduğunu buradan takip edebiliyorum.
Biz bu irsaliyenin tarihini biraz erken alalım. 29 Ağustos'u alalım. 29 Ağustos'ta biz bu üründen 50 tane bu cariye gönderdik. Bu ürünler 1 Eylül'de 20 tanesi satıldı diyelim. Bize de haberi geldi bu ürünlerden 20 tanesi satıldı diye. Şimdi biz bu 20 tane ürünü artık cariye faturalayacağız. Satış faturasına geliyorum. Toptan satış faturası diyorum. Ekle diyorum. Carimi seçtikten sonra normalde irsaliyeyi veya siparişi faturanın içine aktarırken sağ tık irsaliye aktar veya sipariş aktar diyorduk. Burada ise konsinye hareket aktar parçalı diyoruz. Çünkü tamamını satmadı karşı taraf. Tarih aralığımı verdikten sonra tamam diyorum. Karşıma ürünüm geldi. Space'e bastım ve kabul dedim. Şimdi buraya 50 adet geldi ama karşı taraf dedi ki bu ürünlerin 20 tanesi satıldı. Ben de 20 tanesini işte tanesi 55 liradan karşı tarafa fatura ediyorum. Çünkü karşı taraf bunun 20 tanesini sattı. Kaydet diyorum. Şurada satış irsaliyelerime geldiğimde bakın bir tane faturalanmış irsaliye oluştu. Bir de benim konsinye çıkış irsaliyem var. İlk kestiğim. Şimdi ilk kestiğimin içine inceleyle bir girelim. Normalde ben miktar olarak 50 yazmıştım. 20 tanesini faturaladığım için otomatik olarak bunu logo 30'a düşürdü. Yani geriye o firmada 30 tane ürünüm kaldı. Tekrar malzeme ekranına gelelim. 150 ve 50 idi. F5 yaptık. Şimdi gerçek stoğum 80'e düştü. Neden? Benim 100 tane ürünüm vardı. Bunun 50'sini konsinye olarak karşı tarafa emanet vermiştim. Ama bunun 20'si satıldı. Yani artık benim değil, karşı tarafa fatura ettim bunu. Bu ürünler benden çıktı. Geriye elimde 80 tane kaldı. Bu 80 tane ürünün de 30'u konsinyede. Geriye benim sevk edebileceğim 50 tane ürünüm var. Tekrar irsaliyemize dönelim. Ne demiştik? Emanet olarak karşı tarafta 30 tane kaldı. Şimdi bu 30 tanesi satıldıkça bu şekilde parçalı olarak bunu faturalayabiliriz. Tamamı satıldıysa tamamını faturalayabiliriz. Eğer ki karşı taraf bize derse ki ben bu ürünleri satamıyorum, bunları benden geri al. 30 tanesi karşı taraf iade etmek istedi. Bu durumda da isterse karşı taraf bu 30 tane için iade irsaliyesi kesebilir. Siz de bunu kayıtlarınıza girersiniz. İsterseniz de bu konsinye çıkış irsaliyesini iptal edebilirsiniz. Şurada iade al diyerek Konsinye çıkış iade irsaliyesi, yani karşı tarafın size kestiği irsaliyeyi konsinye çıkış iade irsaliyesi olarak girebilirsiniz. Buradaki 30 adet stok tekrar sizin stoğunuza girer. İsterseniz de eğer karşı taraf iade irsaliyesi kesmezse şuradan iptal et diyerek bu 30 adeti iptal ederek yine stoklarınıza almış olursunuz. Gördüğünüz gibi artık konsinye çıkışım yok. Tüm ürünler bana ait ve 80 adet. Konsinye kısmını anlatabildim diye düşünüyorum. Bir sonraki derste şuradaki malzeme browser'ındaki gerçek stok, fiili stok, sevk edilebilir stok ve konsinye çıkışların ne anlama geldiğini ve nasıl hesaplandığını göreceğiz. Konsinye kısmını zaten anlamıştık bu dersten. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.